Burası bizim Ambar Deresi.
Altına kazık çakacağım.
Burada da çok güzel deremiz var. Çok şükür dere dolmuş.
Yatak koymuş. Köy yatağı dışarı yani.
Bizim kamp adımlarımız başladı.
Ercan yat.
Kamp maceramız. Kar ama hava güzel.
Ama o şeyden de gidiyor.
Burada küçük bir çeşmemiz var. Çok güzel buranın suyu. Buradan da suyumuzu doldurup öyle gideceğiz inşallah. Dağ suyu kayaların altından geliyor. Harika bir su. Etraf şahane. Ercan Bey, hazır mıyız?
Ya bugün suyumuz kıymetli. Sudan yana problem yok ama çok çam suyu olduğu için çok az akıyor. Yani o da biraz sabır lazım ya. Biraz büyük zamanımız var.
Olsun, dolduralım suyumuzdan.
Zamana yayıyor.
Sudan kaygısız oluruz, en azından güzel su içeriz.
Ya su hayatımız canım, hayat.
Çamların içinde bu
Her şeyine lazım.
pınar. Çok az akıyor ama olsun, dolduralım. Rahatça suyumuzu da götür. Burası bizim köyün Ambar Deresi dediğimiz yer. Burası sırf çam. Yazın piknik yeri için harika. Buranın doğası çok güzel arkadaşlar. Çam kokuyor. Burul burul çam kokuyor. Eskiden ciğerlerinden rahatsız olanlar, anneannemler falan gelirlerdi. Çadır kurarlardı burada 15 gün, 20 gün. Vallahi bu dereleri gördüğüm o kadar mutlu oluyorum ki, dolmuş, çok güzel. Çok üzülüyordum su yok, kurt kuş ne içecek diye. Çok şükür bayağı bir dolmuş, güzel de olmuş. Evet arkadaşlar, ben umutsuzluk bende çabuk başladı. Birden hava öyle bir bozdu ki inanılmaz soğuk başladı. <laughs> Ben dedim ki geri dönelim. Ama epey bir yol geldik. Ercan'ın hiç geri dönmeye niyeti yok. Şöyle arkadan da görebilirsiniz. İnce ince yağıyor. Bir de böyle rüzgar çıktığında, sertleştiğinde bayağı bir sıkıntılı.
Şimdi kamp yapmak için bir yer bulacağız. Bir de biz yazın bir çadır videom vardı. İzleyen arkadaşlarımız bilirler. Biz o çadırı değiştirdik. Şimdi yalıtımlı, hem güneşi hem soğuğu içeriye geçirmeyecek şekilde yaptırdık çadırı. Bilmiyorum, hem onu denemiş olacağız. Hem de bakalım ne kadar <laughs> sağlıklı olacak ya da nasıl bir vakit geçecek. 3 gün diyor. Eğer hoşuma giderse 4 gün kalabiliriz diyor. Bilmiyorum, bakalım bir yerleşeceğimiz yeri bir bulalım. Durum neyi gösterecek? An an böyle yaşadığımız, gördüğümüz güzellikleri de, sıkıntıları da, sıkıntı bayağı olacak gibi. Çünkü hava bayağı sertleşti. Dağ havası nihayetinde, bilerek çıktık yola. Bakalım hayırlısı neler göreceğiz. Görüşürüz tekrar. Burası güzel midir?
Gelen değil sevgi.
Hadi bir bakalım.
Alan tam açık. Araları düzleyebiliriz.
Tamam.
Yani yapacağın yer süper olur. Yok şurada normal şey yok gene.
Evet, biz hala yer arıyoruz, bulamadık. Bulacağız inşallah bir yer. Ercan'a yer beğendirmek de zor. Biz kamp alanımızı bulduk arkadaşlar. Böyle suyumuz da var. Odun da çok. Yerlerde dökülen odunları da yakarız. Yere bir tane çadır kuracağız. Onun için yer ayarlıyorlar. Şimdi arabadaki çadırı da açacağız inşallah. Güzel ama soğuk. <laughs> Bilmiyorum nasıl olacak. Bir bakalım nasıl yerleşeceğiz. Çadır için uygun bir yer şurası olacak. Buraya çadırı kuracaklar. Etrafını şu yerdeki ağaçlardan kullanacağız. Altına sedir gibi yatak şeklinde yapıp üzerine yatağı serecek. Güzel. Suyumuz mükemmel. Nasıl güzel. Evren aklınla bin yaşa. Akşam otururken en azından rüzgardan çok fazla etkilenmeyiz diye düşünüyoruz. Şimdilik bilmiyorum nasıl olur. Ne yapıyoruz şimdi? Önünü mü açıyor? Brandasını açıyoruz şimdi. Üstünü mü açmaya karar verdin önce? Evet, orada da yatacak yer ayarladılar. Bizim Çadır 5 dakikada iş ama ben çadırda yatmayacağım dedi. Kendine yer hazırlıyor. Şu siyah üstünün kılıfı arkadaşlar. Çadır denemek isteyenlere. Şu içindeki çadır şimdi açacak yerden. Açması çok basit. 10 dakika sürüyor, sürmüyor. Evet, çadırımız açıldı. Bu şekilde merdiveninden aşağıya doğru çektiğinde direkt açılıyor. Oldukça pratik. İçi de gayet güzel, böyle görünümüne bakmayın. Dışarıdan da gerçi güzel görünüyor da içinde oldukça geniş, 3 kişi rahat rahat yatabiliyor. Ben şimdi içini düzeltirken de çekeceğim. Evet, yazın pencerelerini falan her tarafı açık oluyor. Ama kışın da bu şekilde şu yeşil alttaki görünen yerleri pencere. Oraları istediğimiz gibi kapatabiliyoruz işte. Üzerinde yağmurluğu da var. Çadırımızı kurduk. Gece yatma alanımız hazır. Efendim Ercan.
Neredesin?
Evet, ben şimdi çadırın içindeyim.
Delikleri perdeli var değil mi?
Evet, içinde şöyle birbirini tutan lastikler var.
Perdeli.
Hemen böyle bunları çıkartalım. Çok pencerelerini kapatacağız, açık durmayacağız. <laughs> Malum soğuk.
Sen bu perdeleri açmaya gerek yok.
Yok yok, perdeleri açmayacağız. Kapalı duracak perdeler. Çünkü soğuk. Ama şu anda dışarısı soğuk bayağı, içerisi oldukça güzel.
Belgim, perdeleri ört.
Perdeleri kapatacağım ben.
Kapat oğlum.
Perdeler fermuarlı. Şu şekilde şöyle fermuarı var. Şöyle yanlarda küçük gözleri var. Şu çıkardığımız içinin parçalarını koymak için. Her şey çok muntazam düşünülmüş gerçekten. Evet, burada da yine telefonunu koymak için falan böyle küçük küçük gözler yapmışlar. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, ben çadırı kurdum. Vallahi burası sıcacık. Ben hiç dışarı çıkmayayım diyorum ama şimdi dışarıda da yerleşecekler var. Onları halledeceğiz. Ama gayet güzel oldu. Yüksekliği falan iyi. Ben şimdi normal oturduğumda hala şöyle kolumu kaldırabiliyorum. Herhangi böyle bir sıkıntılı bir durumu yok. Oldukça muntazam. Karda da soğukta da kamp yapılabiliyormuş. Bizim karda dağda ilk böyle çadır deneyimiz. Yazın falan hep yapıyoruz ama kışın hiç yapmamıştık. Ama şu an burası harika. <laughs> Ben dışarı çıkmayayım en iyisi. Sobamızı ufak ufak yaktık. Şöyle çadırımızda arabanın çadırı. Bunu da böyle etrafını gerdik. Buraya soğuk gelmiyor, iyi. Sobamız yanana kadar çok acıktık. Köftelerimizi kızartmaya başladık bile. Ama gerçekten hatır sayılır bir soğuk var. Yalnız sobanın o kadar faydası var ki içeriye. Şöyle şuradan da alayım. Daha hazırlamadık sofrayı da. Şöyle karşıdan göstereyim. Ay çok güzel. İnce ince kar yağıyor. Böyle bir soğuk var. Güzel olacak inşallah. Şöyle etrafını da kapattık.
Efendim.
Nasıl gidiyor?
Ya doğa çok güzel. Kar da yağıyor şu anda. Her şeyimiz on numara. Yavaş yavaş.
Soğuk var mı soğuk?
Efendim?
Soğuk var mı soğuk?
Yok efendim.
Yok değil mi? Günlük güneşlik hava mükemmel.
Çok güzel bu. Sadece kar yağmıyor.
<laughs>
<laughs> O kadar yani hakikaten başladı ayaz, güzel ayaz var. Ama biz de bu opsiyona geldik. Bile bile geldik biz buna. Yani bugünlük kaderimize şeyimiz ama yani yatmadan sorun yok. 4 gün falan burada kalmayı düşünüyoruz.
Hadi bakalım hayırlısı.
İnşallah en azından en az 4 gün yani. Ama ne olursa olsun gitmeyeceğim yani.
Oo, çok kararlı, çok istikrarlı gitmeyecek. Görüşürüz gene. Çadırımızı kurduk. Şöyle karşıdan bakın, gayet güzel oldu. Soba da olunca etrafı da kapattık. Büyük bir sıkıntı yok şimdilik. Geceyi nasıl geçireceğiz bilmiyorum. Şimdi biraz odun toplayacağız. Odundan yana şansımız iyi, çok var. Şöyle kurumuş yerlerde bunların hepsini toplayıp çadırın oraya götüreceğiz inşallah. Ercan Bey de orada odun arıyor. Buldun mu Biraz odun. Oo, bulmuşsun odun. Ben de buldum. Bu kadarcığı mı götüreceğiz? Birkaç tane daha olsaydı. Bir daha mı geleceğiz? Peki. Hadi gidelim çadıra doğru. Vallahi arkadaşlar şu güzelliği sizlerle paylaşmadan edemedim. Akşam oldu. Biz bayağı bir yerleştik. Hava da bayağı bir sakinleşti. Kar geçti. Gece nasıl olur bilmiyorum. <laughs> Bayağı bir soğuk da bayağı azaldı. Bir ara çok esmişti karla birlikte. Şimdi bayağı iyi azaldı. Şöyle su da nasıl güzel akıyor, nasıl güzel akıyor. Vallahi soğuk falan aklıma gelmedi şu suyu seyredeceğim diye. Böyle bir naylonla kapattık her yerini. Sobamızı kurduk oraya. Çadırımız şurada hemen şöyle göstereyim. Çadırımız da orada. İstersek bunun altında oturabiliriz. Oraya çadır kurabiliriz. Gece yatmak için o çadırda olacağız. Şimdilik burada böyle oturup sohbet edeceğiz. Gecenin güzelliğini seyredeceğiz. Su kenarında. Muhteşem ya. Ben çok beğendim. Üşümeyeceğiz gibi. <laughs> Sobada yanınca içeride sıcacık oldu içerisi. İnanamazsınız. Böyle olacağını ben düşünmüyordum hiç. Ama şu güzelliğe bir bakın. Kar suyu. Arkadaşlar biz oturduk. Çayımızı demledik. Sobamız da yanıyor. Gayet de güzel. Rahatımız iyi. Dışarıda bayağı bir rüzgar, soğuk var ama işimizi hallettik. Isınacak kadar rahatız. Keyfimiz de güzel. Çayımızı içiyoruz böyle yudumluyoruz. Bayağı uğraştık ama emeğimize değdi. Gayet güzel oldu. Bakalım geceyi nasıl geçireceğiz. Görüşmek üzere.